yirmi dört Mart haftası bakalım gökyüzü neler söylüyor, hangi konular ön plana çıkıyor. Evet, e, mutlu son ne zaman Melysid, ne zaman pembe yalanlar bitecek diyorsanız o hafta bu hafta. E, yalanlardan uyanacağımız, gerçeklere gözümüzü açacağımız, hani o Matrix filminde bir sahne vardı ya, böyle Neo kalkıyordu falan, böyle gerçekte hayata bir uyanıyordu kapsülün içinde. Kendimizi biraz böyle hissedeceğimiz e, bir hafta olacak. Özellikle otuz Mart'tan sonra e, gerçek hayata merhaba diyecek gökyüzü bize ve yirmi iki Ekim'e kadar da e, bu enerjisini sürdürüyor olacak. Şimdi pazartesi gününün enerjisi e, Merkür ve Güneş kavuşumuyla başlıyor. Bu da fikirlerimizin, düşüncelerimizin çok hızlı e, alev aldığı, aklımıza yeni fikirlerin geldiği, iletişim süreçlerinin hızlandığı bir dönemi işaret ediyor. E, beklediğimiz haberler ve mesajlar, özellikle uzun zamandır beklediğimiz, hani gelmesi lazım niye gelmedi dediğimiz şeyler bir anda gelebilir. Bir anda üst üste o beklediğimiz haberler gelebilir. Burada e, sabırlı olmak çok önemli çünkü Merkür'ün Koç enerjisi bizi biraz sabırsız yapacak. Retro'da olduğu için her şeyi hemen halletmek isteyeceğiz. E, hemen konuşalım, işi bitirelim, konuşalım, çözelim. Tamam, güzel ama e, belki biraz sabır gerekiyor, belki biraz zaman gerekiyor. E, sakin olmakta, hayata biraz daha, özellikle iletişim kurarken biraz daha sakin kalmakta fayda var. yirmi yedi Mart Perşembe gününün enerjisi Retro Venüs'ün Neptün'le yapacağı kavuşum. Bu noktada eski sevgililer, eski aşklar gündeme gelebilir. Ee, birbirinizi çok özlediyseniz eğer ve uzun zamandır görüşmüyorsanız e, ikinizden biri ilk adımı atabilir, bir iletişim başlayabilir. Ama burada gökyüzünün ana mesajı şu. Bu haftadan itibaren şunu göreceğiz hepimiz. Gerçek anlamda hisler, duygular nedir? Karşımızdaki kişiyi idealize mi ediyoruz? Kendimizi mi kandırıyoruz? Yoksa gerçekten ona değer mi? Gerçekten öyle birisi mi? Bunu anlayacağımız bir hafta olacak ve bunun iki ucu var. Bir ucu gerçekten pembe yalanlar içerisinde kalmak ve idealize ettiğin yerde öyle olmasa bile sanal evrende yaşamak, hani aynen o işte Matrix filmindeki e, diğer hapı seçmek gibi düşün. Diğer tarafı da gerçeklik. Şimdi burada seçim yapacağız. Gerçeği mi istiyoruz yoksa yalan ve sahte bir mutluluğu mu istiyoruz? Yalan ve sahte bir mutluluk, pembe bir mutluluk için bir şeyleri göze almamız gerekebilir. Bazı şeylerden fedakarlık yapmamız gerekebilir. Gerçekleri seçtiğimizde ise biraz acıtabilir ama en azından kendimizi kandırmadığımız bir dünya bizi bekliyor olabilir. Bu ikisi arasında bir seçim bizi bekliyor. Evet, mutlu son var. Öyle ya da böyle iki taraf için neyi seçerseniz seçin mutlu son var. Ama bedel ödeterek var. Her ikisinin de birer bedeli var diyor.
Ve bu hafta neye değer veriyorum sorusu artık çok daha keskin olacak aklımızda. Duygular, hisler, işte maddi konular, benim için değerli olan nedir? Hayatımı gerçekten değer verdiğim şeyler uğruna mı harcıyorum noktasında bizi düşündürecek olan bir süreç bizi bekliyor. Bir başka açıdan bu kavuşum gerçek anlamda ruh eşlerini de beraberinde buluşturabilir. Yani bu hafta ruh eşinizle karşılaşma, buluşma, belki zaten sizin gerçek anlamda ruh eşiniz olan o kişiyle tekrar bir araya sizi getirebilir. Ve e, bu noktada o ruhsal dürtüyle, o çekimle iki taraf da birbirini istiyorsa, birbirinin hayatına gelmek istiyorsa, duygular da gerçekse, e, eğer idealize edilmiş bir şey yoksa, uydurulmuş pembe bir tablo yoksa, belki de bu haftadan itibaren gerçek anlamda hayatınızın insanıyla bir birlikteliğe başlayabilirsiniz. Gerçek anlamda o kişi bu haftadan itibaren hayatınıza gelebilir. Ve yirmi dokuz Mart günü, Cuma günü. E, bugünün enerjisi çok karmaşık olacak çünkü Cuma e, Cumartesi günü, e, özür diliyorum, Cumartesi günü yirmi dokuz Mart'ta bir güneş tutulması yaşanacak. Bu konuda zaten tek tek burç burçta anlattım, videolarımızda mevcut. E, hepimiz yani artık e, tahammül edemediğimiz şeylere tahammül etmeyeceğiz arkadaşlar. Şimdi sabır göstermek başka bir şey, tahammül göstermek başka bir şey. Bir şeyi bir amaç uğruna sabredebilirsin ama bir de istemediğin bir şeye maruz kalıyorsundur. Onu da tahammül gösterirsin. Ama bu koç tutulması diyor ki artık bizler tahammül etmeyeceğiz. Ve e, hepimiz neyi istemiyorsak, neyi beğenmiyorsak hayatımızda bunu değiştirmek için bir adım atacak, atacağız. Belki bir ilişki, belki bir iş ya da hayata dair herhangi bir şey. Ve e, burası çok dürtüsel, çok e, Merkür'e de kavuşan bir tutulma. E, ani kararlar getirebilir ama bu kararların geri dönüşü olmayabilir. Bu ani kararlar eğer üzerine düşünülmüş konulardan geliyorsa, yani ben e, bir anda bir karar verdim, bir şey yaptım hayatımda ama uzun zamandır da bunu düşünüyordum zaten dediğim bir şeyden kaynaklanıyorsa bu belki de senin için kadersel bir sıçrama tahtası olacak ve gerçek anlamda hayatında yükselişin kapısı açılacak. Ama yok, bir anda aklıma geldi yaptım, niye yaptığımı da bilmiyorum, şuursuzca yaptım dediğim bir şeyse e, çok büyük hataları da beraberinde getirebilir. Burada çok cesaretli olunacağı bir dönem, özellikle bu e, koç tutulması hepimizi çok cesaretli yapacak ama cesaretin ölçülüsü iyidir biliyorsunuz arkadaşlar. E, ölçülü cesaret kazandırır. O yüzden de biz de öyle yaparsak faydalı olur. Şimdi otuz Mart'a geldiğimizde Neptün artık balığı bırakıyor ve Koç burcuna geçiyor.
Artık tamamıyla rüyadan uyanacağımız bir süreç başlıyor. Bu hayatta ne için savaşıyorum? Neyi elde etmeye çalışıyorum? Hayattaki ana amacım ne? Hayat bana ne veriyor? İlişkim bana ne katıyor? Ben ilişkime ne katıyorum? Ben hayata ne katıyorum? Bu dünyaya niye geldim? Burada ne yapıyorum gibi hani bireysel anlamda çok fazla soru bu otuz Mart'tan sonra hayatımızda ön plana çıkabilir. Burada maskeler düşecek arkadaşlar. Yalanları göreceğiz ve otuz Mart'tan sonra hiçbir makyaj, hiçbir dikiş tutmayacak. Yani e, birisi bir şeyi gölgelemeye çalışıyor, onu makyajla kapatmaya çalışıyor diyelim. Hani ya da e, onu farklı göstererek e, yanıltmaya çalışıyor birilerini diyelim. Tutmayacak dikişler. Gerçek olmayan şeyler e, net bir şekilde gözükecek. Bahaneler üretenler bu süreçte çok büyük yaralar alabilirler. Yani bir şey yapmıyorsun, bir bahane üretiyorsun. Aslında yapman gerektiğini biliyorsun ama bahanen hazır. Kendi kendine söylediğin bahaneler olabilir, hayata karşı ürettiklerin olabilir. Biz ne diyoruz koçlukta mesela? Bir diyoruz ki biz neden sorusunu sormuyoruz. Niye sormuyoruz neden sorusunu? Mesela niye olmadı sorusunu sormuyoruz koçluk yaparken. Çünkü bu soru bizi ileriye götürmüyor. Neden sorusu sadece bahane yaratıyor. Mesela bu neden olmadı diye eğer zihnine bunu koyarsan, zihnine bir makine gibi düşün. Neden olmadı sorusunu koyuyorsun, makine onu üretiyor. Ne çıkıyor çıktı olarak? Olmaması için sebepler çıkıyor, değil mi? Ama ben bunu, benim ihtiyacım sebepler, bahaneler değil ki. Olmasını istiyoruz bir şeylerin, değişmesini istiyoruz. Dolayısıyla neden olmadı yerine ne yaparsam olur, ne yaparsam değişir, ne yaparsam düzelir gibi sadece ufak bir soruyu güncellediğimde o zaman zihnim bana çıktı olarak çözüm yolları sunuyor. Aslında sandığımız kadar kompleks değil bu süreçler. Zihniniz bir makine, onun içine neyi atarsanız çıktı da ona göre geliyor. Aynen şurada duran fotokopi makinesi gibi. Nasıl çözebilirim? Belki bunu fark edeceğiz, bahaneler bulduğumuzu fark edeceğiz. Aslında bunu yapmam gerekiyor ama işte şu yüzden yapmıyorum. Hadi ya, o yüzden mi yapmıyorum acaba? Aslında istesem yapabilirim deyip gerçek anlamda e, yapmaya başlayacağız belki de bugüne kadar yapmadığımız şeyleri. Ruhsal uyanışlar başlayacak hepimizin hayatında. Bak e, bu Neptün balık teması da ruhsal uyanışlarla bağlantılıydı ama son artık e, şu son demlerinde E, ruhsal anlamda uyanış değil, uyutma noktasına getirdi. Uyanan uyandı, uyanmayan kaldı. Ama e, şimdi Koç enerjisiyle birlikte artık gerçekler geliyor. Yani sanal dünya değil, e, kendi kendimize kurduğumuz dünya değil, uydurduğumuz şeyler, pembe tablolar değil. Gerçeklere uyanacağız arkadaşlar. Ve bu saatten sonra hiçbir dikiş, hiçbir makyaj tutmayacak. İlişkilerimizde karşımızdaki insan yalan mı söylüyor? Bizi böyle büyülü hayallerle kandırmaya mı çalışıyor? Hissedeceğiz, göreceğiz, anlayacağız. Ya da birisi bize bir şeyi çok güzel, çok yolunda gibi mi göstermeye çalışıyor? Gerçeği göreceğiz. Tutmayacak dikişler. Bir başka açıdan e, spiritüel anlamda, ruhsal anlamda e, gerçekten hani kendi dönüşümünü şu son yıllarda e, on üç on dört yıl, yıl içerisinde tamamlamış olanların yükselişi başlayacak. Hayatta çok ön plana çıkacaklar. Yani ben işte on yıl diyelim, hayatımın son on yılında kendimle ilgili çok fazla şey fark ettim, çok fazla şey değiştirdim ve gerçek anlamda artık başka bir ben oldum. Benim içimden yeni bir ben çıktı diyebiliyorsanız, ruhsal anlamda, gelişmişlik anlamında, ruh ve e, hani nasıl söyleyeyim, hayata bakış açısı anlamında, o zaman artık kazanan taraftasınız. Yok hayır ben hiçbir şey anlamıyorum hayattan, sadece sürükleniyorum, umutsuzum diyorsanız da yine geç değil. Evet uyanamadınız, evet Neptün artık seni uyandıracak. Öyle olaylar içerisine seni bırakacak ki istesen de istemesen de artık gerçekler e, gözünün önüne gelecek belki de bundan sonra. Ve artık kurban psikolojisi de bitiyor. Yani herkes kendi hayatının kahramanı olmak zorunda Neptün Koç enerjisiyle birlikte. Hani e, biri gelse beni şu hayattan çekip çıkarsa artık Türk filmlerinde kaldı arkadaşlar. Gerçeklere uyanalım. Kimse kimseyi bir hayatın içinden gelip çıkarmıyor. Kimse kimseyi kurtarmıyor. Herkes kendi e, hayatından sorumlu. Değil mi? Bunu anlayacağımız bir süreç ve bir kurtarıcı beklemememiz gerektiğini anlayacağımız bir süreç. Ya işte şöyle biri çıksa da e, beni kurtarsa, öyle biri yok. Öyle biri artık sadece kendimiziz. Ne yapacaksak biz yapacağız. Böyle bir süreç. Ve e, sessizlikten kaçanlar, yani kendiyle baş başa kalmaktan korkanlar, kaçanlar. Bunu da şöyle örnek vereyim. Mesela uyurken, bir şey yaparken mutlaka yanda bir şey dinleyenler, işte uyumadan önce podcast dinliyorum, dinlemeden uyuyamıyorum. Ya da bir iş yaparken işte sessizlik olmasın diye ses açıyorum, televizyonu açıyorum diyenler, size tavsiyem bu hafta açmayın o televizyonları ya da bu hafta Ee, o dinlediğiniz şeylere bir ara verin. Farkı göreceksiniz. O sessizliğin içerisinde ruhunuzun size söylediklerini duyacaksınız.
Biraz sizi sinirlendirebilir, uyuyamıyorum, yapamıyorum, edemiyorum diyebilirsiniz. Ya sıkılıyorum diyebilirsiniz. Aslında bunu hissederseniz bilin ki kendinizden kaçıyorsunuz. Orada kalmaya çalışın. Size bir tavsiye, hani otuz Mart gelene kadar. Çünkü otuz Mart'tan sonra zaten gelecek. Zaten hissettirecek bize kendisini. Şimdi e, genel olarak haftanın etkileri böyle. E, burçlardan da çok kısa bahsedeceğim ama dediğim gibi hani burç aramanıza gerek yok. Çünkü asıl söylediklerimi şimdi söyledim. Bu da hepimiz için geçerli olan konular. Şimdi hemen Koç burcuyla başlayalım. Koç burcu, yükselen Koç ve Ay burcu Koç olanlar, bu haftanın enerjisinde ben gerçekten kimim ve ne istiyorum sorusu senin için çok ön planda olacak. Hayattan beklentilerini sorguladığın, gerçekten istediğin şeylerin peşine düşmek için artık kolları sıvadığın bir hafta seni bekliyor. Ee, bu hafta enerjin çok yüksek sevgili Koç. otuz Mart e, özellikle de senin burcunda olacağı için güneş tutulması e, kaderinde böyle anlık sıçramalar, hayat planında anlık değişimler söz konusu olabilir. Ve sevgili Boğa burcuna baktığımızda boğalar güvendiği değerleri sorgulayacaklar. Ben neye güveniyorum, kime güveniyorum, güvendiğim şeyde mutlu muyum? E, güvenimi hak ediyor mu güvendiğim kişiler? Bunu sorgulayacağın, maddi anlamda da hedeflerini gözden geçireceğin bir hafta seni bekliyor. Aynı zamanda şanslısın da parasal kazançlar anlamında. Ve sevgili İkizler Burcu, sosyal ilişkilerin çok ön planda olacak. Yeni insanlar, yeni çevreler e, içerisinde olabilirsin. Söylediğin bir şeyle, attığın bir adımla hayatında çok önemli kapıları açabilir, çok önemli bağlantılar kurabilirsin. Bu hafta sözler ve kelimeler senin için çok önemli olacak. Kime ne diyorsun, kimle ne konuşuyorsun, bunlara dikkat et diyor gökyüzü. Ve sevgili yengeçler, duygusal olarak bağlandığın kişilerle ilgili sınavlar otuz Mart'ta bitiyor. Yani e, aidiyet hissi, sadakat, bağımlılık, bu üçü arasında gidip geldiğin ve hangisi acaba diye bulamadığın o duygu artık kendini gösteriyor ve gerçek anlamda artık karar vermek de sana düşüyor. Bu biraz sana yalnız hissettirebilir ama e, doğruyu bulman için de güzel bir enerji veriyor olacak. E, o duygularını sorgulayacağın, gerçek özüne ineceğin bir hafta olacak sevgili yengeç. Ve aslanlar. Aslanlar, e, inandığınız şeyleri çok sorgulayacaksınız bu hafta. Ya ben böyle zannediyordum, böyle biliyordum dediğin şeyler bir anda değişebilir.
Bir şeyin iç yüzünü görebilirsin. Bu bazen hayal kırıklığı yaşatabilir. Bazen de gördüğün şey sandığından güzel çıkabilir. O yüzden bu hafta esnek ol. Bu hafta uyanışın başlayacak. Hayata karşı daha güçlü olacaksın sevgili Aslan Burcu. Ve Başak Burçları bu hafta duygusal karmaşa, analiz, düşün babam düşün bir yere varamama sorunları artık sona eriyor. Eski bir hatanın son kez tekrarlanmasıyla artık oradaki ruhsal mesajı göreceğin ve e, artık o defteri kapatacağını söylüyor. Tabii kapatıp kapatmamak senin elinde ama hani hata olan şeyin nerede hatanın olduğu ortaya çıkacak. Artık hani onu tekrar yapmak senin iradende olur sevgili Başak Burcu. Terazi burçlarına geçtiğimizde aşk sandığın şeylerin e, bazıları için, bazı teraziler için aslında birer yansıma olduğunu fark edebilirsin. Yani ben aslında kendimi seviyordum, seni değil diyebilirsin. Belki gerçek aşkı aslında ondaki yansımanda bulduğunu fark edebilirsin. Farkındayım, bu hafta biraz böyle soyut konuşuyorum aslında. iki haftadır böyle konuşuyorum çünkü haftanın enerjileri böyle soyut. O yüzden. Bir ilişki sana kendinle ilgili çok şey fark ettirebilir. Ee, seviyorum, seviliyorum, hem sevme hem sevilme, alma verme dengesi gibi temalar hayatında çok fazla ön plana çıkabilir. Bütün ilişkilerini de bu açıdan değerlendirmek isteyebilirsin. Ve akrep burçları, vücudunun sesini dinle bu hafta akrepler. Ee, böyle bir ağrı, bir stres, bir böyle bir birikim varsa bir yerler sana sinyal verebilir. Özellikle de bedeninde. Ay şuram durduk yere ağrıyor, buramda şu çıktı, şöyle böyle dersen belki de bunlar önemli sinyaller. Onun sesine kulak vermek faydalı olacak. Çok eskiden acı hissettiğin olaylar, sıkıntı hissettiğin karmik olaylar belki de senin için bu hafta değerini yitirecek, anlamını yitirecek. Ee, sen tutmadığın sürece onların da orada olmadığını fark edeceksin. Sen geri dönmediğin sürece o acının orada kalmadığını, zaten çoktan bittiğini belki de göreceksin. Sen kendini hatırlattığın için belki de o acıyı sürekli hissediyorsun ama belki de çoktan o defter kapandı. Günlük rutinlerin içerisinde çocukluk dönemlerine inebilirsin sevgili akrepler. Ee, böyle bir anda bir şey sana çocukluğunu, eski günleri hatırlatabilir. Bu da senin için belki de kilitli olan ruhundaki bir kapının açılması anlamına gelebilir. Bu hafta yine ev ve aileyle ilgili konular çok ön planda. Bir taşınma, ev alma, ev satma gibi konular gündeme gelebilir.
Yay burçlarına baktığımız zaman e, yayların bu dönemde çok yaratıcı olmaları, e, yarım kalmış hayallerini gerçekleştirmek istemeleri söz konusu. E, özgür olmak istiyorsun, kendin olmak istiyorsun ama bunu hissederken bir taraftan da seni esir eden şeylerin farkına varıyorsun Yay burcu. Seni engelleyen, tutsak eden şeyler neydi? Ayağındaki zincirler neredeydi? Bunları göreceğim bir hafta olacak. Ve sevgili oğlaklar, kariyerin çok ön planda. Ben bu değilim hissi içinde biraz büyüyebilir. Kariyerinde olman gereken yerin neresi olduğunu tekrar tanımlayabilirsin ve bu noktada kolları sıvayıp bir adım atmak isteyebilirsin. Ailenin senden beklentileriyle senin istediğin şeyler biraz çarpışabilir bu süreçte ve bu çarpışma çok belirgin, çok bariz bir şekilde kendini gösterebilir. Çevrendeki insanlar e, senin duygusuz olduğunu düşünüyor olabilirler ama ne kadar aslında duygusal, ne kadar e, senin de hani hassas bir kalbin olduğunu belki de bu hafta anlayacaklar. Hani oğlak burçları çok soğuktur diyorlar ya genellikle. Hayır, hiç de öyle değil. Oğlaklar seviyorsa tam kalpten sever, üzülüyorsa kalpten üzülür. Satürn'le geliyor çünkü sizin o sevinciniz, mutluluğunuz da, üzüntünüz de. Yani öyle ne bir anda seviniyorsun ne bir anda üzülüyorsun. Her şey için Ee, hani bir zaman gerekiyor, bir duygunun, o hissin olgunlaşması gerekiyor Oğlak'ta kendini gösterebilmesi için. Ama bu hafta e, hiç olmadığı kadar duygularını dışa yansıtacağını söyleyebilirim. İnsanlar seni, duygularını daha iyi anlayacaklar. Belki aşk ve ilişkilerinde çok daha e, faydalı ve rahat akacak bazı enerjiler bu hafta sevgili Oğlak. Ve kovalara baktığımızda, evet kovalar, şimdi e, kalbinin sesini dinliyorsun, sezgilerin sana yol gösteriyor. Bazen zihnini susturmak çok zor olabilir bu hafta. E, kalbin bir şey söylüyor, kafam başka bir şey söylüyor. İkisi birbiriyle konuşuyor gibi sana hissettirebilir. İnandığın şeyler, sistemler, e, bunları sorgulayabilirsin. Ama bir taraftan da kovalar kendi e, hayatlarını, sistemlerini inşa etmek isteyecekler. Yani bir şeyler sana yanlış geliyorsa belki çalıştığın iş yerinde, belki hani e, aile ortamında, burada kendi düzenini ortaya koymak isteyeceğin bir hafta. E, bu bunun için de adım atmaktan çekinmeyeceğin, sezgisel olarak e, bunu hissedeceğin bir hafta olacak. Bir düzen değişikliği görünüyor. Bu da hem kalbinin sesiyle hem de aklının sesiyle e, ikisi birlikte aynı yeri gösterdiğinde oluyor diyor gökyüzünün mesajı. Ve sevgili balıklar, evet, e, kimler senin enerjini tüketti? Kimler için çok fedakarlık yaptın? Belki de o insanlar, o enerji vampirleri son kez ruhunu emmek üzere sana hamle yaptıklarında hayatlarının şokunu yaşayacaklar. Çünkü balıklar artık eski balıklar değil.
Ve balıklar kendi değerlerini anlamış, asla hani artık buna izin vermeyecek noktadalar ve sen bu hafta özellikle hak ettiğini almak için sana iyi davranmayan, seni sömürmeye çalışan, seni, senden yararlanmaya çalışan insanların maskesini düşüreceğin bir hafta olacak. Duyarlılığın, sezgilerin, hislerin çok güçlü. İçindeki o savaşçı güç uyanıyor sevgili balık. Belki de insanlar etrafında ilk defa seni bu kadar güçlü görecekler. Ya da bugüne kadar hep rol yaptığın, hep kafa salladığın kişilere artık hani evet demediğin için onları biraz şaşırtabilirsin. Ama duygu ve sezgilerin inanılmaz yüksek bu hafta otuz Mart'a kadar özellikle. Şimdi anlatmış olduklarım genel yorumdur tabii ki, kendiniz için bireysel anlamda bize sorular sormak isterseniz aşağıdan YouTube mağazamızı inceleyebilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek